Sırtındaki 10 numarayı işte bu hareketiyle hak etti. Giresun'da soğuktan kılını bile kıpırdatamayan bir köpek. Hava buz gibi, yer ıslak, donmak üzere. Derken bir adam çıka geldi, elinde bir tas yemek, önce yemeği koydu önüne, ardından başını okşadı. Köpek için umutların tükendiği anda son dokunuşu da yaptı. O anda montunu kendisinden daha çok ihtiyacı olan bir canlıya, köpeğe çıkarıp verdi. O sırada güvenlik kamerasına sırtındaki forma yansıdı. Görüntülerdeki vatandaşın ne kimliği var ne de yüzü. Sadece Giresun'da bir belediye işçisi olduğu biliniyor. Şimdi tüm Türkiye bu 10 numara kalbin kime ait olduğunu merak ediyor.
Adanalı Bayram Ali.